Herkese selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yine yolculukta, trafikte çok önemli bir konu var. Hep sorduğunuz bu konuyu değerlendireceğiz. Ee, elektrikli araba piyasası çok hareketli. Şu anda iki bin yirmi beş yılının, e, Eylül ayındayız ve Eylül ayı itibariyle hangi elektrikli araba, özellikle C segment S U V'lara bakacağız. dört arabayı kıyaslayacağız ya da dört markayı kıyaslayacağız. Bunun içerisindeki de dört modeli kıyaslayacağız aslında. Kıyasladığımızda hangisi daha alınabilir? Buna hep birlikte bakacağız. Vay be, otobüse bak. Tersten geldi adam. O geçen <laughs> otobüs gelmemesi gereken ters bir yoldan geldi, böyle geçti. Ya bu trafik kuralları mevzuları gerçekten can sıkıcı. Çok büyük yaptırımlar olması lazım. Ehliyetlere el konulması lazım. Her neyse, konumuz bu değil. Ee, şimdi konumuz şu. Şimdi bu ay itibariyle biz hangi elektrikli arabayı almalıyız? Elektrikli araba alacaksak özellikle e, C S U V segmentinde hangi otomobillerden bahsediyoruz? E, TOGG T on X, e, Tesla Model Y S R, e, yani standart range olan modeli, e, Mini Countryman E ve B Y D Seal çok satılmıyor. Seal U modeli ve Seal modeli, ikisini beraber değerlendireceğiz. Ama bu arabalar çok gündeme gelmiyor da B Y D Atto üç falan çok satıyor. Bu taraflar çok yapılmıyor. Atto üçü kıyasa sokmayacağım. Çünkü ben C S U V tarafına bakacağım. Bunların arasında hangisi alınabilir diye. Öncelikle arabaların artı eksilerini çok hızlı beraber fiyatlarıyla beraber bir değerlendirelim. Daha sonra hangisi alınmalı, buna siz kendiniz karar vereceksiniz aslında. Şimdi Tesla'dan başlayalım isterseniz. En çok satan Ağustos ayında ortalığı alt üst etti. En çok satan elektrikli otomobil oldu. Elektrikli otomobil olarak en çok satan değil, bütün otomobiller arasında en çok satan oldu. Çünkü fiyat performansta, e, çok ciddi bir fayda sağladı bu otomobil. E, bunun bazı yan etkileri var, bunlara değineceğiz. E, ama yine de bu otomobil zaten Türkiye'de en çok tercih edilen otomobil oldu. Bu doğrultuda baktığımız zaman Tesla'nın ne gibi artı eksileri var hep beraber diyelim. Niye bu kadar çok sattı elektrik otomobil pazarında? Bir kere fiyatı nispeten diğerlerinden daha uygun, e, ve daha uygun hemen bazılarıyla da aynı ama daha uygundan ziyade otomobilin şöyle artıları var. Bir kere büyük bir otomobil, bayağı büyük, e, ve büyük, hani o segmentteki diğerlerinden daha ferah, daha geniş. Bununla beraber, e, hani menzil olarak çok farkları yok bu arada. Hani daha verimli, okey, biraz daha az tüketiyor ama menzil olarak bu saydığımlarımın hepsi aynı menzile gidiyor. Bataryası büyük de olsa, küçük de olsa biraz verimli, biraz dengeli filan filan. Şimdi söyleyeceğim zaten. Tesla Model Y Juniper'ın şu anda gerçekçi menzili üç yüz elli kilometreler. Otobanda çok basarsanız üç yüzlerin altına bile düşebilirsiniz. Hani öyle beş yüzler falan çok zor. Hani bayır aşağı hiç gaza basmadan seksenle falan giderseniz. Saydıklarımın hemen hemen hepsi aynı şekilde. E, dolayısıyla E, buradaki menziller benzer diyebiliriz. Ama elektrik olarak daha az tüketiyor Tesla. Hani bataryası küçük olmasına rağmen diğerlerine nispeten aynı gidiyor Tesla. Daha verimli yani aslına bakarsanız. E, çünkü TOGG'un seksen dört kilowatt bataryasıyla ancak Tesla kadar gidiyorsunuz. Tesla'da altmış iki kilowatt, altmış kilowatt civarında bir batarya var. Ortalama tüketimlerde kilowatt bazında dört beş kilowatt daha az tüketiyor mesela, e, Tesla. Dolayısıyla Tesla Model Y hem elektrikli otomobil altyapısı olarak verimli. Daha çok gitmiyor ama verimli. E, tasarım olarak büyük, iç hacmi geniş, yazılım olarak en iyisi diyebiliriz yani. Ekranları vesaire yazılım olarak çok iyi. Dolayısıyla bu üç ana kriter de Tesla alıyor yürüyor. Yani diğer kriterlerde daha iyi değil. Yani arabanın hem malzeme kalitesi rakiplerinden daha iyi değil. E, işte ek önünde ekranı yok. E, cam tavanında perdesi yok. Cam tavanı açılmıyor. Ne bileyim hani öyle otomobil fonksiyonları, sürüş dinamikleri diğer listedeki diğerlerinin, e, B Y D hariç diğerleri daha iyi. E, yani genel olarak otomobil fonksiyonlarını Tesla biraz geride kalıyor ama teknoloji olarak hepsinden ileride. Hacim olarak hepsinden ileride. Dolayısıyla çok satıyor. E, çok satmayı da hak ediyor yani elektrikli otomobil camiasında. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama bir de Tesla'nın handikaplarına gelelim. Tesla bu kadar çok satmasıyla beraber, e, servis tarafında yetişememekle ilgili sıkıntılar ben duyuyorum yavaş yavaş. E, geliyor yani çok fazla takip ettiğim için forumları, e, kanallarda üye olduğum için var. Ve kronik bazı sorunları var. Özellikle Juniper'ın. Eski kasada bu kadar çok olmayan olan ama hani artık giderilmiş, Juniper'da yeni olduğu için bazı kronik sorunları var. Bu mesela cam tavanın çatlaması sorunu çok fazla görüyorum. Frenle ilgili tutarsızlıkları çok fazla görüyorum. Otomobilin, e, işçilikle alakalı kusurlarını, yani mesela kapı aralarındaki aralıklar vesaire bunlar açık gibi şeyler çok fazla görüyorum. Yani, e, işte hayalet frenleme diye bir şey var Tesla'larda, bunu da duyuyorum. Bunların hepsini duyuyorum Tesla'da ve bazıları ciddi güvenlikle alakalı konular. Dolayısıyla, e, Tesla almayı düşünen insanlar burada birazcık düşünüyor veya değerlendirmesi, araştırması gerekir. Bunu tavsiye ediyorum. Ee, bunun yanı sıra otomobilin sürüş dinamikleri iyileştirilmiş diyorlar. Yine, e, eski S R'a göre. E, amortisörleri biraz daha iyi, evet, ama biraz daha yine sert, yine bayağı rahatsız eder. Diğerleri daha konforlu diğer otomobiller. E, ve hani direksiyon hassasiyeti şusu busu zaten Mini'de o çok farklı. Hani sürüş keyfi çok farklı. Diğerlerinin hepsinden daha farklı. TOGG'da da fena değil. Ama Tesla iyi değil yani sürüş dinamiklerinde. Geride kalıyor bayağı. Yani olumsuz özellikleri de Tesla'nın bunlar. Özellikle servisle ilgili bu kadar çok sattıktan sonra bir sorun olduğu zaman otomobilinizde size ne hızla cevap verecekleri önem arz ediyor. E, şu anda forumlara girin. Telegram'da yirmi bin, otuz bin kişilik grupları var. E, Facebook'ta grupları var. Bunlara girin bakın ne gibi şeyler dönüyor. Bayağı konu dönüyor yani orada. Dolayısıyla hani hem kroniklerini hem servis problemlerini değerlendirerek diğer artılarına da bir kefeye koyun. Tesla'yı öyle değerlendirin. E, yoksa hani, e, Tesla kötü bir otomobil kesinlikle değil. Zaten satış rakamlarından belli ama bu satış rakamlarının bir handikapı olabilir. Bunu unutmayın. İkinci sıraya TOGG'u koyalım. Hani bir iki üç alınma sırası olarak değil, değerlendirme sırası, en son hangisi alınmalı buna değineceğim. Fiyat olarak da Juniper'a en son bir zam yaptılar. Galiba iki nokta üç, iki milyon üç yüz elli, iki milyon dört yüz bandına doğru gidiyor Tesla Model Y'de. Ya fiyatlar arasında elli yüz bin lira oynuyor bu modellerin. O yüzden ona göre değerlendirin. Fiyatlar hep böyle iki üç, iki, iki milyon üç yüz, iki milyon beş yüz arası gibi değerlendirebilirsiniz rakamları. Ee, TOGG'a geleceğim zaman TOGG da küçük bir araba değil. Yani C S U V segmentinde D'ye yakın bir boyutu var. dört nokta altı metre gibi TOGG büyük bir otomobil. Tesla'nın içi daha geniş. Tesla daha büyük. Bu okey ama çok çok değil yani. Hani burada böyle dağlar taşlar devasa bir fark yok. TOGG da geniş bir otomobil. Genişlik olarak okey, çok bir fark görmüyorum. Yani orada tabii Tesla daha geniş. Bagaj da daha büyük. Her şeyi daha büyük bu arada. Birinin beş yüz litreye yakın bir bagajı, dört yüz seksen litre bagajı Tesla'da var. sekiz yüz litre bagaj. İçerisi hangar gibi. İçi bir de bagajın altında bir daha bagaj var. Yani genişlik konusunda Tesla çok rakipsiz bir durumda yani. Ama TOGG da yeterli genişlikte diyebiliriz C S U'lar arasında. E, TOGG'un dezavantajı nedir? TOGG'un e, menzili iyi. TOGG menzille alakalı bir sıkıntısı yok. Bataryası büyük olduğu için büyük kilowatt, büyük seksen sekiz kilowatt batarya olduğunu söylüyorum. Tesla'dan az gitmeyecek yani. Hatta Tesla'dan çok da gidebilir bazı durumlarda. Ama e, ısı pompası vesaire olmadığı için mesela e, Tesla'nın ortalama tüketiminde on beş on altı kilowattları, bu arada Tesla'nın yakıt tüketim ekranında gösterilen veri hatalı arkadaşlar. Hani bir D C'den şarj edin, yüzleyin, sonra gidin bir daha yüzleyin. Ekranda gözükenle aldığınızı bir kıyaslayın. iki kilovata yakın farklar oluyor duruma göre. Ee, burada bir sıkıntı var. Yani Tesla on üç gösteriyorsa on beş, on beş gösteriyorsa on yedi gibi düşünün. Gerçekçi menzilleri de öyle zaten. Ee, bunu çok duyuyorum, görüyorum. Ee, bunu bir değerlendirin. Ama yine de Tesla daha az tüketiyor TOGG'a göre. Yani TOGG'un yirmi tükettiği yerde Tesla on beş tüketir. TOGG'un yirmi beş tükettiği yerde Tesla yirmi tüketir. Yani aralarında dört beş kilovata yakın fark oluyor. Özellikle kışın. Yazın o kadar olmaz. Yazın üç dört olur ama kışın yedi sekize kadar çıkar bu fark. Çünkü ısı pompası yok. E, ve hani ısı yönetimi vesairesi daha iyi. seksen sekiz buçuk kilowattlık bataryasıyla menzili yakın olsa da veya aynı olsa da yakıt tüketimi konusunda on beş ile yirmi iki kilowatt arasında ya da yirmi kilowatt arasında beş kilowatt az değil. E, kilowattı bunun D C'den şarj ettiğiniz on bir on iki T L ki hani yüz kilometrede biz elli altmış T L gibi farklardan bahsederiz D C'de ki bu az bir tüketim değil, biraz fazla yakıyor. Evden şarj ederseniz göz ardı edilebilir bu arada bu. Çünkü çok ucuz oluyor evden şarj edildiğinde, her türlü avantajlı oluyorsunuz. E, TOGG'un da servisle ilgili sıkıntıları var. Fakat Tesla kadar bence değil, e, birazcık daha toparlıyor da TOGG kendini. Yazılım sorunları var deniyordu, deniyordu TOGG'da. Son dönemde arkadaşlarımın aldığı TOGG'larda bu yazılım sorunlarını çok daha az duymaya başladım. TOGG'un ama fiyatıyla ilgili bence bir tık sıkıntımız var. Fiyatları biraz yüksek kaldı. Yani cam tavanlı meridyen ses sistemi. Çünkü Tesla aldığınız zaman ses sistemi tamam S R'a göre birazcık daha geriledi.
Daha az hoparlörü var ama hala iyi. Yani Tesla'nın Meridian'i, şey, e, Togg'un Meridian'i ile yarışabilir Tesla'nın standart ses sistemi. Dolayısıyla burada da bence bir sıkıntı var. Yani o ses sistemini, cam tavanı ben koyduğum zaman üç milyon iki yüz bin lira gibi bir rakam Togg'da değerlendirilebilir bir şey değil şu anda. Tesla ile Tesla varken, Mini varken veya B, B Y D varken maalesef değerlendirilebilir bir şey değil. iki buçuk milyonlarda kaldığınız zaman da ya cam tavandan feragat ediyorsunuz ya da meridyen ses sisteminden feragat ediyorsunuz, feragat ediyorsunuz. Ben cam tavandan feragat ederim. Bunda cam tavan var. Arabalarımda genelde cam tavan var ama bakın bana bir faydası yok. Arkada kalıyor. Sürücü için çok önemli bir şey değil cam tavan. İç ferahlık için güzel bir şey fakat, e, ben daha iyi bir ses sistemini tercih ederim arabada. Yani cam tavan perdesini bazen kapalı unutuyorsunuz. Günlerce öyle kalıyor. Okey. Güzel bir şey ama ses sistemi bence daha önemli bir şey. E, millet genelde cam tavanı alıyor görsel olarak vesaire hani e, ama ben hani otomobil kullanan, otomobilde müzik dinlemeyi seven, biraz da otomobilci kafası bence ses sistemini tercih eder. E, dolayısıyla ben ses sistemli bir Togg'la veya siz cam tavanlı bir Togg'la da kıyaslayabilirsiniz. iki nokta dört milyon bandında Togg'un hem sürüş dinamikleri daha güzel, hem konforu daha, e, hadi yeni Juniper'ın konforu değil, konforda çok fark söyleyemeyeceğim ama e, hem yerli malı olması bence bir değer arz ediyor. Ayrıca ödeme koşulları hala, e, güzel krediler alınabiliyor. Hani yine de fena değil. Diğer arabalar alamadığınız krediler Togg'da var. Hani onu da göz önünde bulundurursanız TOGG bence hala değerlendirilebilir seviyede. Çünkü, e, malzeme kalitesi falan da uzun dönem kullanımda bence TOGG fark yaratacak. Çünkü iyi yani. Malzemesi güzel. Koltuk rahatlığı daha iyi. Daha bir S U V görünümü var. Daha yukarıda sürüyorsunuz otomobili. Hani buna önem verenler için TOGG bence tasarım olarak da hala çok daha güzel. Juniper'ı yenilemiş olsalar da TOGG daha otomobil otomobil. Daha güzel duruyor. İçine bindiğinizde teknolojisi de daha güzel. Ekran tasarımı daha hoşuma gidiyor benim. Yani aslına bakarsanız hani hacim çok büyük bir derdim değilse, hacimle alakalı bir sıkıntım yoksa bataryası da iyi. Tamam biraz fazla tüketiyor ama ben zaten evden şarj edeceksem ağırlıklı olarak ödeme koşulları da güzel. O zaman Togg'a yönlenilebilir yani. TOGG gayet güzel bir seçenek şu anda elektrikli otomobil pazarında. Ee, bir sonraki seçenek olarak da Mini Countryman E'yi düşünelim. Mini Countryman E'yi de hala şu anda yüzde yirmi beş vergi diliminde yaklaşık iki nokta dört milyon gibi bir banda alıyorsunuz ki bu listedeki tek premium marka. E, premium olup olmadığını insanlar tartışıyor ama bunu ayrı bir video çekeceğim. Premium birazcık markayla alakalı bir şey, servisle alakalı bir şey. Mini'de de bu marka dünyanın her yerinde premium diye geçer. Küçük segment premium'dur evet. Yani otomobiller C segmentin premium ayrıdır, D'nin ayrıdır, A'nın ayrıdır, B'nin ayrıdır. Her segment yani marka premium'dur, verdiği hizmet premium'dur. Otomobildeki bazı detaylar sizi o premiumluğa götürür. Mini'de bu hissiyat tamamen var. Aldığınız servis kalitesi, servise gittiğiniz zaman aldığınız hizmet, arabanın içine bindiğiniz zaman direksiyonu tuttuğunuzda, koltuğunu ellediğinizde, e, yani yazılımına baktığınızda, özelleştirme seçeneklerine baktığınızda Mini kesinlikle bir premium hissiyatı size verir. Yani bununla alakalı bir sıkıntı yok. Ve, e, premium bir alternatif olmasıyla beraber rekabetçi de. Hem beter, bataryası altmış dört kilowatt, hem motoru hızlı, güçlü, e, çekişi güzel, tüketimi düşük. Yani E V Database sitesine bakın siz tüketim değerlerine. Orası gayet doğruya yakın veri verir. E V Database ve volta v g nokta com'a bakabilirsiniz. Buradaki, e, durumda bana sorarsanız Mini Countryman gerçekten parlıyor bir yıldız gibi ve otomobilin sürüş dinamikleri çok keyifli, hızlanması çok keyifli, durması güzel, e, sü-, verdiği hissiyat güzel. Onda da özel bir ses sistemi yok fakat yani yine mi-, bir B M W'nin premium ses sistemi gibi düşünebilirsiniz. Otomobil zaten B M W ile beraber üretiliyor. i X bir ile birebir aynı altyapı ve i X birden iyi olduğunu söylüyor yurt dışındaki birçok incelemeyi de incelediğimde özellikle ve i X bir burada çok daha pahalı. Hala güzel bir alternatif. Hani koltuk altında subwooferları falan var. Hani ses sistemi olarak da okey, yani çok güzel değil. Tesla kadar iyi değil. TOGG'un Meridian'i kadar iyi değil ama onlara bayağı yakın bir deneyim. Ee, arabanın tüketimi güzel, menzili güzel. Yani bu, bu listedeki arabaların hepsinin menzilleri aynı bu arada. Kimisinin bataryası büyük olduğu için dediğim gibi. Kimisinin, e, yani bataryası biraz Tesla'dan büyük Mini'nin. E, ama ısı sis-, yani ısı pompası vesairesi, termal yönetim sistemleri çok gelişmiş. E, neticede B M W'de on yıl aşkın süredir elektrikli otomobil üretiyor ve o tecrübesini geliştirerek gidiyor. Çok Tesla'dan aşağı kalır bir yanı yok yani orada. Hatta, e, araba alt takımı teknolojisi, işte otomobille alakalı tecrübesi arabayı gerçekten bir otomobil sürüyorsunuz hissiyatıyla beraber teknolojiyi de beraber yaşatıyor ve sürmek isteyeceğiniz, sürekli kullanmak isteyeceğiniz bir şey. Tek dezavantajı önden çekişli. Yani o kadar güçlü bir elektrikli arabanın önden çekişli olması tabii ki birazcık enteresan. Ama sürüş dinamizmini ayarlamışlar. Gayet keyifli. Arkadan itişli olsaydı zaten çok başka bir şey konuşuyor olurduk. Otomobil çağ atlardı yani o B M W'nin sürüş dinamikleriyle, Mini'nin sürüş dinamikleri, kart modlarıyla falan başka bir şey olurdu. Ama önden çekişli haliyle de çok inanılmayacak, yani tahmin edemeyeceğiniz kadar güzel bir sürüş keyfi var otomobilin. E, dolayısıyla Mini burada bence bu fiyata hala fark yaratıyor. Zaten Mini tedarik edemediği için bu kadar çok satamamış. Şu anda elektrikli otomobil satış listesinde galiba dördüncü, dört yüz küsür tane satmış ama, e, tedarikte de sorun yaşamış. Yani isteyen de alamamış gibi bir durum oldu. E, dolayısıyla Mini Countryman'e bence hala bu listede, eğer hani Tesla'da, Tesla sizin alacağınız arabaysa, dediğim handikapları göz önünde bulundurduğunuzda tipini falan beğeniyorsanız zaten Tesla alın. Tes-, aslında bu otomobillerin elektrikli olması dışında çok bir benzerliği de yok. Yani Mini alıcısı Tesla almaz gibi geliyor bana. Çünkü sürüş keyfi çok daha iyi, birçok şeyi hani kalitesi, hissiyatı çok daha iyi ama Tesla'da da yazılım çok daha iyi, genişlik çok daha iyi. Genişlik lazımsa Mini alamazsınız ki zaten. Tesla kadar geniş bir araba istiyorsanız. Mini o kadar geniş değil.
C segmenti standart bir S U V ayarında. Evet, dört yüz elli beş yüz litre, beş yüz litre bagajı var. dört kişinin kullanması için gayet ideal, geniş, ferah bir otomobil. Ama beş kişiye çıkarsanız bagajınız çok artıyorsa o zaman e, TOGG'a gidebilirsiniz veya e, daha büyüğü Tesla'ya gidebilirsiniz. Yazılıma çok kafaya takıyorsanız evet, ama yazılıma güvenmeyenler de var. Çünkü o yazılım işte phantom braking dedikleri yalandan fren yapıyor. Frenleme ile alakalı problemleri var. Otonom sürüşle alakalı riske atabilir bazı durumlarda. Çok çok yazılım da istemeyebilirsiniz. Yani bu da bir e, doğal bir tercih olurdu benim için. E, Mini de böyle. Son olarak da bu fiyat segmentinde B Y D Seal ve B Y D Seal U'yu konuşalım. Seal U biliyorsunuz birazcık daha S U V segmentinde bir otomobil. Tam olarak hani D segment diyorlar ama bagajıyla, şuyla, buyla, aks mesafeyle bakınca araba C segment yani. O zaman TOGG'u nereye koyacağız? E segment, şey Tesla'yı nereye koyacağız? E segment mi yani Tesla? Hepsini C segment değerlendiriyoruz şu anda. Ee, hani öyle yani kalite olarak veya tarz olarak öyleler bu otomobiller. E, B Y D Seal de C segmenti bir S U V aslına bakarsanız. E, bu otomobil de fena değil. Gayet güzel. Ha bir de kronik sorun olarak hani TOGG'da yazılım problemlerinden bahsettim. Tesla'nın kronik sorunlarından bahsettim. E, TOGG'da başka yani yazılım dışında çok kronik problem duymuyorum bu arada. E, Mini Countryman E, ben de Mini Countryman E kullanıcısıyım. Grubumuz var, WhatsApp grubumuz. Aşağıya linkini de bırakayım. İsteyenler gelip orada e, görüşlerini paylaşabilir, sorabilir. Çok paylaşımcı, büyük de bir grup yani. bin bin beş yüz kişiye yaklaşıyor yavaş yavaş. Orada hani kullananlar arasında kronik sorun yok. Bende yok. Kullananlarda yok. Hiç duymadım yani kronik sorun. E, Facebook gruplarında yok. Araba hani maşallah diyelim sorunsuza yakın bir şey. O T A güncellemesi alıyor. Yani güncelleme aldıktan sonra bazen işte telefonun bağlanamadı falan diyorlar. Ama o da düzeliyor iki üç güne. Bir güncelleme mi alıyor? Telefonumu açıp kapatıyorlar, ne yapıyorlar? Ama genel olarak kronik bir problem yok yani. Arabaya biniyorsunuz, gidiyorsunuz. Genellikle hiçbir sorun duymadım. Gayet hoş gözüküyor kronik olarak. Ve servis konusunda da güzel. E, Mini. Borusan'a ben de arabayla kaza gerçekleştim. Arkadan vurdular, bagaj kapağının e, değişmesi gerekti ama değişmediler. Tamir etmesi, tamir edilebiliyormuş. Etti adamlar yani, değiştirmedi. Hızlı bir şekilde aldım arabayı. Bir buçuk iki hafta içerisinde. Bütün bir sürü de parça da geldi. Yazısı mazısı tekrar geldi. Hepsi stoklarında vardı. Özel müşteri temsilcisi atadılar. WhatsApp'tan her sorduğunda cevap verdi. Hani ne diyeyim ben şimdi artık bu otomobilin servisi noktasında gayet iyiydi. Gittiğiniz zaman ortamınız zaten güzel. Çay kahve geliyor. Çok güzel lüks bir ortam oturuyorsunuz. Çalışma ortamı sağlıyorlar. Hani yardımcı oluyorlar. Bir şey sorduğunuzda ilgileniyorlar. Ee, güzeldi. Size müşteri temsilci atıyorlar. İyiydi yani, bir sıkıntı yaşamadım. Borusan'la ilgili gayet hoştu. Ee, Dolayısıyla orada da ben bir problem görmüyorum Mini Countryman E tarafında. Satış sonrası servisi. Satış olarak da gayet ilgiliydiler. Gittim, arabayı test ettirdiler. Aradım, cevap verdiler, sordular. Arabanın geliş gidiş süreçleriyle alakalı bilgilendirildim vesaire. Onlarda da hiçbir sorun yaşamamıştım. Orada da bir, ben bir problem görmüyorum Mini Countryman E'de kendi deneyimimde. Sonrasında e, B Y D'ye bakacak olursak B Y D'nin de genel olarak otomobili sorunsuz. Ben bir sorun duymadım otomobilde. Verimliliği çok iyi değil. E, buraya kadar saydıklarımda Tesla L F P batarya, e, TOGG N M C, Mini N M C, yine B Y D e, L F P batarya kullanıyor. Zaten L F P Blade batarya dediğinin mucidi kim? Tabii ki onlar e, kendi arabalarında onu kullanıyorlar. L F P batarya kullanıyorlar. Bu arabaların enerji yoğunluğu, yani bataryaların enerji yoğunluğu birazcık düşük olduğu için arabaları ağırlaştırıyor. Büyük piller kullanmak durumunda kalıyorlar. E, ağır oluyor araba. Dolayısıyla ısı pompası, termal yönetim sistemleri vesaire çok iyi olmasına rağmen B Y D araçların verimliliği e, TOGG'dan biraz iyi, Tesla'dan geride kalıyor bayağı. Aynı şekilde Mini'den de geride kalıyor bayağı. Ama bataryalarını büyük tuttukları için, Seal modelleri için konuşuyorum. E, menzilleri hemen hemen aynı oluyor yani. Ama onların tüketimleri de ortalamada TOGG'a yakın. Yani TOGG'da verdiğim örneklerin bir iki kilowatt altını siz e, B Y D'de düşünün. E, B Y D'de de bir sorun duymuyorum. Uzaktan bağlanma seçenekleri bu arada bu saydığım dört otomobilde de var. B Y D'de de var, Mini'de de var, TOGG'da da var, Tesla'da da var. Ee, yani değerlendirilebilir otomobiller. Satış rakamları düşük çünkü fiyatları yüksek. Yani ben o rakamı verdikten sonra bir kere Tesla alırım diyor adam. E, Tesla almayacaksam yerli malı TOGG alırım diyor. E, premium araba istiyorsam e, Mini var diyor. E, B Y D niye alayım'a kalıyor? Haklı bence de insanlar. E, dolayısıyla böyle bir durum söz konusu. Çünkü B Y D'nin orijinal fiyatı e, kendi ülkesine baktığımız zaman Tesla'nın çok altında. Mini'nin de çok altında. E, TOGG satılmıyor ülkelerde, bilmiyoruz onun fiyatını. Ve o ülkelerde Tesla yine bu arabalardan çok satıyor. Çok daha pahalı olmasına rağmen. Dolayısıyla Türkiye'de de arabayı ilk bindiğinizde kalite olarak hoş geliyor, güzel geliyor ama e, tam öyle değil yani. Otomobillerin detayına girdiğiniz zaman, birazcık uzun süre kullandığınız zaman aslında premium falan veya o kafaya yakın bir otomobil değil. E, Tesla da premium bir marka değil fakat e, gayet daha iyi hissettiren bir teknolojisi var Tesla'nın yani size ve zaten verimliliği de güzel bir şey. Tesla'nın, onu da hissediyorsunuz. Dolayısıyla B Y D satmıyor ama sedan bir araç istiyorsanız Seal U değil ama Seal değerlendirilebilir. O çok güzel bir otomobil. Türkiye'de sedan elektrikli bir araba almaya kalktığınız zaman karşılığı yok. Yani fiyatı Çin'e göre pahalı mı? Pahalı. E zaten insanlar da bunu göz önünde bulundurarak satış rakamlarına yansımış bu. Seal U D M I satıyor. Hibrit olanını satıyor e, Türkiye'de. E, çünkü insanlar elektrikten çekiniyor insanlar ama çekinecek bir şey yok bu arada. Elektrikli otomobil gayet alınası otomobiller.
Ben de kullanıyorum. Şu an içten yanmalıdayım ama elektrikli otomobili daha çok seviyorum her türlü. Ee, burada böyle bir durum söz konusu. Yani özetle bakacak olursak son tahlilde ben birazcık daha servisinden emin olacağım, daha böyle kalite hissinin yüksek olduğu, e, bindiğim zaman daha böyle kendimi, e, kendimden bir şeyler bulabileceğim özelleştirme seçenekleriyle beraber bir otomobil arıyorum. E, fiyat rakamında da iki buçuklar çalışacağım. Evet, kalite olarak, hissiyat olarak da güzel hissetmek istiyorum diyorsanız Mini gayet güzel bir otomobil bu arada. Countryman'e kesinlikle onu tercih etmelisiniz. Ben teknolojiye bakarım, bana geniş araba lazım. Öyle ufak tefek işçilik kusurları, işte servis zaten elektrikli araba ne arıza çıkartacak kardeşim diyorsanız Tesla. Ee, ya ben birazcık daha araba görünümlü, kalite olarak da bana iyi hissettiren, premium'a yakın bir hissiyat olsun, yol tutuşu güzel olsun, direksiyon hissiyatı iyi olsun, e, yerli milli olması da önem arz ediyor benim için dediğiniz zaman ödeme seçenekleri de var. E, TOGG gayet güzel. E, yani ben de sorunsuz, bu arada bu saydıklarım arabaların arasında e, hepsi çok sorunlu değil ama B Y D'nin kendini kanıtlamış bir sorunsuzluğu var aslında elektrikli tarafında. Hakeza aynı şekilde Mini de sorunsuz. E, derdi tasası çok olmuyor yani ama Tesla'nın son çıkardığı Juniper'da servislik konular olabiliyor birazcık daha. Te-, yani Tesla ve TOGG hemen hemen benzer sorun seviyesindeler diyebiliriz. B Y D ve Mini biraz daha az sorunlu gibi geliyor bana. Hani bir istatistiksel bir şey konuşmuyorum ama böyle görüyorum. Ee, B Y D'de de kronik bir sorun çok fazla duymadım açıkçası. Ee, ama o da, e, hani malzeme olarak filan ekranı büyük vesaire ama emin olamıyorum yani onun sürüş keyfi vesairesi de birazcık, e, sümüksü şey onda da var. B Y D'lerde de var. E, Mini gibi değil hiçbirinin sürüş keyfi. En iyi sürüş keyfi Mini'dedir. Arkadan itişli olsaydı çok fark atardı zaten hepsine ama değil. Zevk olarak, keyif olarak ondadır. TOGG da kafa kafayadır. TOGG da bayağı iyi. Hatta arkadan itişli olduğu için iyi. Ama Mini'de B M W genleri olduğu için iyi. Hani ama diğer ikisinin sürüş keyfi düşük kalıyor B Y D'nin de Tesla'nın da. Ee, burada işte bu söylediklerimden bir analiz yaparak siz de kendinize uygun elektrikli arabayı tercih edebilirsiniz. Yani ben Tesla müşterisinin Tesla ile Mini arasında kalmak bana mantıklı gelmiyor ya. Ya siz otomobil sürüş keyfinden ve size verdiği olumlu enerjiyle ilgili bir derdiniz varsa Mini'ye bindiğiniz zaman zaten başka bir araba almak istemezsiniz o rakamlarda. Ama derdiniz fiyat, performans, mantık, işte <laughs> büyüklük, hacim, yazılım filansa o zaman da Tesla alırsınız. Yani sizin hayata nereden baktığınızla ilgili biraz o tercih. Yoksa elma elma değil yani bu arabalar. Hakeza TOGG da öyle değil. TOGG da S U V yani. Siz o heybetli görünümü arıyorsanız TOGG'tur abi yani. Bu siz Tesla alamazsınız ki. Tesla'nın görünümü çok kötü yani TOGG'a göre, o bakış açısında olan bir adama. Yani anlatabiliyor muyum? Hani Kıyaslamalara baktığımız zaman aslında birbirinin müşterisi değil ama aynı fiyat segmenti ve elektrikli diye konuşuyoruz aslında bunlar. Hani e, zevklere geldiğimiz zaman çok keskin şekilde ayrı kategorideki otomobiller. Peki, teşekkür ederim. Benim görüşlerim böyle. Bu arada ben X hesabımı da aşağıda bırakıyorum. Bu konularla arada paylaşımlar yapıyorum. Abone olabilirsiniz. Volt A V G'ye bakabilirsiniz bu istatistikler için. E V Database'e bakabilirsiniz. Ee, bunları değerlendirin. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.